Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yalancı Adana kebabıyla karşınızdayım. Bugünkü tarifim Adana dürüm olacak. Ama et kıymasıyla değil, tavuk kıymasıyla yapacağım. İlk defa deneyeceğim. Daha önce kıyma, et kıymasıyla denemiştim. Çok güzel olmuştu. Bu sefer tavuk kıymasıyla denemek istedim. Bakalım bu şekilde nasıl olacak lezzeti. Öncelikle iç harcım için şöyle iki tane soğanım var. İki tane yeşil biberim, kapya biberim, maydanozum, kırmızı biberim ayrıyeten, sarımsağım da var. Bunları öncelikle güzelce bir rondodan geçireceğim. Sonra kıyma harcımı birleştirip yoğurmaya başlayacağım. Bu arada kanalıma abone olup beğeni yaparsanız ve fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Yorumlara açığım. Evet arkadaşlar, ben malzemelerimi doğradım. Hepsini hazırladım bu şekilde. Öncelikle hepsini sırasıyla ekleyip yoğurmaya başlayacağım. Şöyle bir buçuk kilo kadar çekilmiş kıyma inciğim var. Şöyle kuyruk yağım var. Aynı şekilde kıyma olarak çekilmiş. Şöyle salçam var. iki yemek kaşığı kadar. Biberim ve maydanozlarım çekilmiş. Kırmızı kapya biberim. Bir adet soğanım. Pul biber ve tuzum. Bu şekilde yoğurmaya başlıyorum. Bu şekilde hazırladım. Güzelce basacağım. Fırına göndereceğim. Daha önce yaptığımda aslında e, tavada ya da fritözde yapmıştım. Fırında ilk defa böyle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Biraz etim fazla oldu. Ben de ikiye böldüm.
Şekli daha güzel dursun diye. Ayrıyeten de dilimlenmiş şekilde vereceğim. Bölerken zorlanmayalım. Daha doğrusu bu çizikler ızgara görünümü gibi duruyor. Güzel duruyor. O yüzden o şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsim hazır. Bu şekilde fırına göndereceğim. yüz seksen iki yüz derecelik kızarana kadar pişirmesini bekleyeceğim. Bu biberleri de bu şekilde dilimledim. Domatesleri de aynı şekilde koydum. Tepsiyi fırının alt kısmına koyacağım. Ta, e, kıymam pişerken bunlar da ayrıyeten pişsin. Şöyle biraz sıvı yağ ve tuz gezdireceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıymalarım pişti. Ben de bu şekilde sunum yaptım. Sunum, sunum hazırladım sizlere daha güzel görünsün diye. Şimdi dürüm şeklinde yapacağım. O şekilde de sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde dürümümü hazırladım arkadaşlar. Şu an dürümümü güzel bir şekilde sarıyorum. Sizlere iç kısmını da daha güzel, iç kısmını da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü Adana dürümüm de bu şekilde oldu. Umarım beğenirsiniz, denersiniz. Gayet kolay ve lezzetli bir yemek alternatifi sundum size. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.